Ediyoruz. Ee, bu bölgedeki fahri başkanlarımız olan mülki makamlarla irtibata geçiyoruz. Bu bölgede vakfımızın tanıtımını yapmaya çalışıyoruz. Bağışlarından elde ettiği gelirleri, devam edelim, gelirleri ve şirketlerimizden aldığı kar paylarını ya bu şirketlerde yeni yatırımlar, ya yeni bir şirket kurma ya da büyük
iki bin yirmi beş yılında seksen üç projesi uygulanmakta. Bu projelerin on altısı ulaştırma haberleşme, on altısı tarım, on beşi diğer kamu hizmetleri, on ikisi enerji, on ikisi sağlık, onu eğitim ve ikisi turizm sektöründe yer almaktadır. İlimizde yürütülmekte olan seksen üç projenin toplam proje tutarı yirmi milyar otuz dokuz milyon T L'dir. Bu yıl ödeneği ise iki milyar altı yüz yirmi altı milyon T L'dir. Bu ödeneğin yüzde yirmi dördü şu ana kadar kullanılmış, fiziki gerçekleşmesi sağlanmıştır. İnşallah geri kalan ödeneği de hızlı bir şekilde başarıyla ilimizde uygulayacağız. Toplam seksen üç projeden iki proje tamamlanmış, kırk beş proje devam etmektedir. İhale aşamasındaki proje sayısı ise otuz altı adettir.